Nasıldı?
In the in. Of sırtım.
Sırt ağrısına çözüm.
31.
Ne? Ne? Dostum. İsmet Paşam.
Ha. Efendim.
Yok, bir şey demeyeceğim.
Eşek kafalı.
Eşek.
<laughs> Eşek.
<laughs>
<laughs>
Gir abi gir. Oo hile.
Ben daha çok hileyim ama.
Oo headshot ha.
Us pus us pus.
Ha. Uspus. Aldım sana uspus. Hem de skinli uspus.
Benim de var artık. Ha sıkamadım, şey yok. Oo.
Lan mermi bitti, mermi bitti. Dur.
Osduruk.
Neyse, bence ikinci elin günü almaz çünkü yani ikinci el sonuçta.
Evet, bence susturması daha iyi. Allah!
Aa!
Allah! Brrr oldu adam.
Bekle bekle bekle.
Allah!
He, kolay. Al sana tüfek.
Hay. Alayım tüfeği.
Ben PP90 oyuncu.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol canımın içi.
Canım benim İsmet Paşam ya. İsmet Bey, İsmet Bey.
Ha!
Lan İsmet Bey ne yapıyorsun İsmet Bey? İsmet Bey. İsmet Bey ne yapıyorsun? İsmet Bey.
Ha.
<laughs> İsmet Bey Paşa komutanım. Oo bir, iki gelir mi? İki gelir mi? Wow! Aa!
Umut şu arkada bağıran kişiyi susturur musun?
<laughs> Arkada biri konuşuyor ama ne diyor anlamıyorum. Lan oraya niye atıyorsun?
Abi şaka.
<laughs> Öcü gibi çıkacak. Dur bomba. Tamam kanka. Zor. 8 can kaldı, dur benden gideyim.
Abi lan.
Hiç sorun değil. Sakinleş kankalar. Uspus. No uspus.
Eşek, eşek misin lan sen?
Uspus.
Eşek misin?
Eşek. Al eşek.
Al. Anımsama. Kime anımsattı?
Aa.
Anneni.
Aa.
Bu ne lan? Abi top 10 Brah Momentos in History. <laughs> Harbi oğlum hiç öyle biz de gireceğiz lan öyle.
Biz de giriyoruz lan.
Ya biz de giriyoruz lan.
Ha ben pilot neyse artık.
Neyse o da o.
Biz de giriyoruz lan. Dur bekle bekle bekle.
Öyle vurma. Öyle vurma. Lan kapat videoyu. Sesi geliyor lan. Bari sesini kıs.
Easy peasy, we kill them then we go home. Oo. Paranoyak geliyorlar.
Gay. Oho hocam olmuyor. Adamla meka sanayisi var ya şeyde.
Hocam oluyor hocam.
Deagle.
Deagle mı var adamda? Oh shit.
Onda değil ama diğerinde.
<laughs> Oh yeah no.
Aya beceriksiz misin? <laughs>
Beceriksizsiniz. Ha, easy peasy.
Oh. Hayır onda değil bak diğerinde var aynen o arkadaşta vardı da.
Oo, güzel.
Oh hiçbir şey yok lan onun üzerinde.
Ben bugün Deagle oynarım bu el.
Ben de Deagle oynayayım mı?
Al oyna. Ha, Megid.
<laughs>
Yok yalan söyledim. <laughs>
Göt oldum.
Popo osurdu. Oradalar. Dur gel.
Ama oğlum ev
Oh! Hiç vuramamışım. <laughs> Dur bekle. Dur kardeşim geçme.
8 vurmuşum adamı alırsın.
<laughs> Alırım tabii ki.
<laughs> Ama bak
Ya oğlum mermi değişti. Oo. Ha, fuck you bomb has been planted bitch.
yerim. Ya onu kart kurt yerim.
Karpuz yaparım seni. Ha? Karpuz yaptım seni. Aa! Oh. Yes.
Dur dur.
Başlıyoruz ha. Wow.
Rekabetçi girelim. Umut da gelsin.
Hayır Umut gelmesin bu. Zaten gelmez o biliyorum. Vertigo başlıyoruz. Isınmaya gerek yok zaten. Çok ateşliyiz.
Ama büyüyünce evim olursa
Ben büyüyünce korsan olmak istiyorum.
olamazsın. Paran yok çünkü.
Ya. Önden gitsen oğlum efendim. Wow. <laughs> Güzel. Güzel skin ha.
Yok ki.
200 lira vardır bu skin, var mı? Bu maçtan sonra bakacağım.
Gözükmüyor ha. Şimdi B'de gözüküyor burada. Yo, 50 lira vardır abi bu.
50 lira mı? Ben 200 lira diyorum abi.
Hı hı.
200 lira vardır. Hatta en az 200 liradır bu. Lan ne yapıyorsun? Abi ya.
Ben ilk attım gerizekalı.
Ben senden önce attım. Biz epeydir maç girdik ha, hiç kasa düşmedi ha.
Erdoğan'ı
Bozuk galiba. Ben sürekli Vertigo'ya girdiğimizde oluyor. Şu an bu kanalda bütün çektiğim CSGO video hepsi Vertigo'da oynandı. O yüzden Train oynayalım biraz.
diş. Train ne oğlum, ben bilmiyorum, ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Vertigo'da bilmiyordun. Top, bottom. Bu arada şey, o dediğim AK skin'ine bakalım kaç liraymış. Neydi, hayalet bozguncu muydu neydi? Bakıyorum şimdi. AK-47 Arat hayalet yazarsam çıkar diye düşünüyorum. Bak en düşük fiyatına bakıyorum. 100 lira.
Ben daha yakınım.
Yani sen daha yakınsın evet. Sen 50 lira demiştin. Ben 200 lira demiştim.
Aa.
Ama güzel skin harbiden. Bir gün YouTuber olup para kazanırsam eğer bu skin'i kendime alacağım, sana almayacağım.
Bok gibi oynuyorlardı ama.
Beşiktaş E-Spor Kadınlar Takımı.
Evet.
O ne oğlum? Beşiktaş E-Spor Kadınlar Takımı. Hem dişi hem Beşiktaş hem E-Spor.
Ne bileyim. Bilmiyorum. <laughs> Harbi.
Hani ne alaka? Fenerbahçe E-Spor falan var mı?
Bilmem, vardır belki bu.
Ne kadar saçma şey lan. Normal futbol oyuncuları futbol, ya futbol değil de normal oynanabilir spor oyuncuları neden e-spor şey yapmış ki?
Oğlum tren var lan.
Hani gündemi takip ediyoruz bro falan mı?
Zamanında tüm takımlar öyle yaptı ki hala devam ediyor sanırım.
E-spor Fenerbahçe birinci olmuş. Evet.
Bunlar niye ses vermiyor?
Aa arka bak, arka geldiler.
Oğlum nerede lan? Nerede?
Arka geldiler.
Nerede? Nerede?
Arka geldiler.
Heh, öldü bir tane.
Aa bomba burada.
Ah ah ah, biri orada. Erdoğan'ı çok seviyorum. Onunla gurur duyuyorum.
Hayır.
No. Hala uy. Bal.
Ne? <laughs>
<laughs>
Oh, yani. Aa gördüm adamı. İzle şimdi. İzle abi.
İzliyorum.
Geleceğini düşünmedim. Ne? Bir elin sorun olmaz. Bir elin sorunu mu olur abi?
Hı hı. Oğlum hangi tren istasyonu böyle?
Burası.
Türkiye 2023. Arkadan geldi.
Arkadan mı geldi? Bekle geliyorum bekle.
Erdoğan'ın çok gurur duyuyorum.
Buradan da adam var.
Tamam sen onu al. Burada var.
Bomba burada. Bomba burada. Gel yanıma.
Ben şuradaki adama bakacağım ben.
Oğlum bomba burada. Ölmeyin şimdi. Adam ölecek mi ya? Bu adam ölür mü ya? Bu adam kesinlikle ölmez ya.
Abi kızların karambiti vardı bu Beşiktaş kulübünde. Benim niye <laughs> yok?
Ya.
Ben daha çok hak ediyorum. Bu mallar oynayamıyor bir de.
Evet.
Salak gibi oynuyorlar. Kim izliyor onu da bilmiyorum.
Abaza dayılar.
<laughs> Bir tek onlar izliyor. Oğlum onlar ne ara oraya geçiyor ben anlamıyorum. Kur hocam.
Ha gel bakayım şimdi.
Susturucusunu çıkarabildiğini düşünsene şu silahın.
Hadi. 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 Hadi.
Lan ben gördüm.
<laughs> Ah be. Tamam. Hoştur.
Hozdur.
Hoşdur. Ama bana ne?
Lan
Ama bana ne? Olur öyle şeyler.
hopladım. Hopladım. Hopladım ya.
Hopladım. Hopladım.
İyi. Oha. İkisinde de aynı skin var.
GG.
%50. Yarı yarıya de gelmiyor tam.
Ödül var mı? Ödül var mı? Ödül. Oy.
Oo.